De tabii koronavirüs önlemleri nedeniyle yeni kurallar var. O kurallar neler derledik, toparladık. Virüse karşı plaj ve sahillerde alınan önlemler. Tatilcilere maske, eldiven ve alan kullanımı için bilgi kitapçığı verilecek ilk önce. Sigara içmek artık yasak sahillerde, soyunma kabinleri ve duş alanları arasında sosyal mesafe şeritleri olacak ki koruyabilelim diye. Şezlonglar dezenfekte edilecek ve yirmi dakika boyunca yeni birine verilmeyecek. E, tatilciler turnikelerden teker teker geçerek içeriye alınacak. Alandaki markete girişlerde maske ve eldiven kullanılacak. Sahilde dokuz metrekarelik özel alanlar oluşturulacak. Plaja giriş ve çıkışlarda farklı yerlerden olacak. Bunlar alınan tedbirler. Peki ya oteller? E, diyelim ki karar verdiniz ve gitmeye e, bütün bu önlemlere rağmen ve otellerde de yeni dönem başlıyor tabii. Acaba hangi e, önlemler alındı, nasıl tedbirler alındı? Yasin Anzelli Antalya'dan karşımıza. Yasin günaydın, seni dinliyoruz.
Günaydın Nihan. Evet, yeni normaller artık başladı diyelim. Tabii oteller de açılmaya başladı. Şu an bulunduğumuz otel dün itibariyle hizmet vermeye başladı. Otelin giriş noktasındayız. Gördüğünüz gibi burada personel ateş ölçüyor. En önemli şey tabii başlangıçta ateşinizin ölçülmesi ve bu noktadan içeriye girdiğinizde otellere şeritlerle gördüğünüz gibi bu noktalar artık yönlendirmeler sayesinde vatandaşlarımızın birbirine çok fazla yakınlaşmaması anlamında önemli bir tedbir. Hemen bu noktada duvarda gördüğünüz dezenfekte, artık yeni normallerde bunu sıkça her noktadan e, göreceğimizi söyleyelim. Tabii siperli olan bölümleri ekranlara getirelim. E, resepsiyon bölümünde otele giriş yaptığınızda buradaki işlemlerinizde artık e, siperlikler arkasından e, konuşacaksınız. Yine burada çalışan e, personelde de siperliğin olduğunu söyleyelim. Oda kartlarından da hemen bahsetmek istiyorum. Elimdeki oda kartları e, tek kullanımlık olduğunun altını çizelim ve dezenfekte oluyor. Bunlar da yine o dezenfekte ürünleriyle dezenfekte olduğunu söyleyelim. Bu noktadan işlemlerini yapan e, misafirler, müşteriler daha sonra e, otele doğru giriyorlar. Yine bir dezenfekte e, barkosunu görüyoruz ki bir buçuk metre kuralı her noktada vatandaşlarımıza uyarıldığını söyleyelim. Tabii elinizde eğer e, valiziniz varsa ki birçok vatandaşımız otele geldiği anda e, valizleri oluyor. O valizler de hemen gösterebiliriz. Burada yine e, dezenfekte ediliyor.
Hemen hemen herkesin şu anda da gördüğünüz gibi, ekranlara getirdiğimiz gibi valizler dezenfekte ediliyor ve ardından odanıza doğru gidebilirsiniz ama bu işlem hem çıkışta hem de girişte yapıldığını söyleyebiliriz. Oturma alanlarını hemen göstereceğim. Bu noktada lobideki oturma alanları ki bekleme alanlarında da önemli tedbirler var. Tabii koltuklarda hem kafelerde hem restoranlarda hem hayatımızın içinde olan birçok mekanda olduğu gibi burada da uyarılar var. Yan yana oturmanın önüne geçmek için uyarılar verilmiş durumda. Tabii aynı ailedenseniz bu noktalarda aslında oturmakta herhangi bir sıkıntı yok ama farklı bir e, tanımadığınız bu aynı otelde misafir olduğunuz kişilerle bu noktada önemli tedbirler var. Asansörleri de hemen e, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Örneğin asansöre geldiğiniz, içinde bulunduğumuz bu e, oteldeki asansör on kişilik olduğunu söyleyelim ama e, asansörlerde de iki kişi kuralı var. Yani e, on kişilik asansörlere de iki kişinin girdiğini söyleyebiliriz. Ve yine burada bekleme alanındaki lobide bulunan yeme içme alanlarında da sayılar azaltıldı. Normal şartlarda sekiz adet olan buradaki sandalye sayısı ikiye düşürülmüş durumda. Evet, bir asansör daha geldi, onu da gösterelim. Evet, hemen asansörün içine girmek istiyorum ben de. Oradaki uyarı işaretlerini de söyleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi asansörün hemen içinde de o noktada uyarı levhaları var. En fazla iki kişinin girebileceği hem İngilizce hem de Türkçe yazılmış durumda. Özellikle de yurt dışı uçuşların açılmasından sonra artık bu noktalar dolmaya başlayacak ama şu anda Antalya'da otellerin sakin olduğunu Nihan söyleyelim ama tedbirlerin de sıkı sıkıya alındığını belirtelim.
Teşekkürler Yasin, kolaylıklar diliyoruz. Devam ediyoruz.